Başladı.
Bu eski tarz minibüsler var ya, Magiruslar.
Evet abi.
Bundan bayağı uzun süre tabii. Lise çağlarındayım tabii. Şeye doğru gidiyoruz, Bakırköy meydana doğru gidiyoruz. İleride yaşlı bir teyze var. Minibüsçü durdu. Sen şu kapı muhabbeti yaptın ya, oradan aklıma geldi. Abi yaşlı teyze kapıya şey bindi. Kapıyı da bir kapattı ama öyle böyle kapatmadı yani. <laughs> Dedik kapı kırılacak. <laughs> Minibüsçü durdu durdu. Ya kadın dedi ki teyze dedi ki yavrum dedi çok özür dilerim dedi ya biraz hızlı kapattım ama dedi, kusura bakma dedi, hakkını helal et dedi. <laughs> Minibüsçü arkasını döndü. Aynen şu şekilde. Tamam teyze tamam dedi. Kapının amına koydun zaten dedi. <laughs> O kalabalıkta var ya. <laughs> Allah kahretsin.
<laughs>
Oo çok kötü oldum ya. Ulan öyle denir mi lan yaşlı kadın ya. Tamam teyze tamam dedi. Kapının amına koydun zaten dedi ya. Vicdansız ya. Allah'ım yarabbim ya.
Kapatıyorum abi.
Kapat abi kapat. İşte bu ya.